Çok sıkıldık.
Ne oldu çocuklar?
Çok sıkıldık.
E, ne yapabilirim? Sıkılın. Anneciğim, hiçbir yere çıkmak yok. Benden gizlice asla bir yere gitmeyeceksiniz, tamam mı?
Tamam. Hadi o zaman kaçalım. Gelmesin. Gelmesin. Hadi koşayım. Hadi. Bum. Bum.
Bu çocuklar nerede? Ortalığı da dağıtıp gitmişler. Hii, AsafAsya nerede? Evde de yok. Ve her yeri dağıtmışlar. Koltuğun üstüne bak ya, şu hale bak. Nereye gitti acaba bunlar?
Kaldık.
Annem bizi bulursa.
Annem bizi buluyorsa.
Çocuklar, AsafAsya. Hii, ne yapıyorsunuz siz burada? Burası neresi? Ay burası çok değişik bir ev. İçeriden ses mi geliyor? Squid Game bebeğiyle Squid Game askeri gelmiş içeriye. Hii, baksana, o Frontman'in kapısı. Fark ettiniz mi?
Evet. Anne.
Siz nasıl geldiniz buraya?
Onların.
Sihirli çemberden mi geçtiniz?
Evet. Anne, bura onların, onların köyü.
İnanmıyorum size. Gerçekten mi? Bence gidelim. Şimdi gelecekler. Bak şimdi sesleri çıkıyor. Asaf açma, geliyorlar Asaf. Asaf. Anneciğim bak sesi geliyor Squid Game bebeği de. Ay çok korkunç, çok korkunç. Asaf bak şimdi gelir çıkarsa görürsün kapıdan şimdi. Abi uğraşsa şimdi oradan dışarı çıkacak, abi görür o zaman. Şimdi seni gelir içeri alırsa görürsün. Seni oyuna götürürse görürsün anneciğim.
Aşağı gidelim. Anne.
Ya.
Hadi aşağı.
Askeri de arkanda biliyor musun? Asker de geliyor. Asaf kaç. AsafAsya. Asya geliyor. Askeri de geliyor. Seni almaya geliyorlar biliyor musun? Asya'cığım kaç. Asya'cığım kaç. Abi götürsünler. Asya hemen kaçalım gel anneciğim. Gel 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 hemen kaçalım buradan. Burası Squid Game bebeği de onun askerinin yeriymiş ya. Hemen kaç Asya. Çabuk şu an oyuna daldılar. Hemen gitmeliyiz anneciğim. Hemen gitmeliyiz buradan. Hemen gitmeliyiz. Ne oldu? Gittiler mi? Bakın iyi yakalanmadınız ha. Yakalansaydınız sizi götürebilirdi bence. Değil mi? Siz niye benden habersiz nasıl geldiniz buraya? Nereden geçtiniz?
Sihirli çamlardan.
Sihirli çemberden mi?
Ya bu evimize, evimize de bu hep şeyler gördüm.
Onu kim verdi? Cadı abla gelmiş olmasın?
Evet, abla, abla verdi.
Ama onu niye yiyorsunuz? Ya zehirliyse o, ya o sihirliyse? Ya sihirliyse?
Ya şimdi yine arkandan gelirse Squid Game bebeği görürsün Asaf. Ya aa burası Squid Game'in yeri değil mi? Sanırım buradalar yine. Asaf. Bebek yine burada. Sizi takip etmiş bak. Evet zaten onun yeri burası, oyun yeri. Oyun başlangıç yeri burası.
Evet. Bak orada var.
Yeşil ışık kırmızı ışığı başlatırsa şimdi.
Baksana şimdi. Bak orada eşya.
Evet. Onun için mi gelmiş Squid Game bebeği de?
Bilmiyorum.
Oo Asaf. Şimdi askeri de gelir seni alır götürürler oyun yerine. Geldi Asaf. Asaf askeri. Asaf askeri burada. Ondan bence ondan verirseniz asker kaçıp gidiyormuş biliyor musun? Hemen ondan atın. Hemen ondan atın hemen gitsin asker. Atın hemen kaçsın. Evet Asaf. Aferin. Asaf sen de at gidiyor. Bebek de gidiyor. Ha bak kayboldular. At hepsi gitsin anneciğim.
Ben bunu yiyeceğim.
Yersen sen de onların yanına gidersin. Evet. Asaf çabuk Asaf bir tane daha at gitsin. Çabuk anneciğim. Asaf çabuk Asaf. Üzüm mü yiyeceksin?
Evet.
Burasını bakalım bu ne? Bunu ne yemiyorsun? Bunu neden yemiyorsun? Bence artık oradan kaçın da tekrar gelmesinler ya.
Şimdi sahipli bir şey giyeceğiz.
Sağ ol. Onun hepsini koparma. Hayır öyle koparamaz o da. Mu sağlıklı? O biraz ekşi olur ama haberin olsun.
Evet, tek şunun tadına baktım. <laughs>
Asaf ne yapıyorsun Asya'cığım?
Ben sana çiçek yapacağım.
Abi de gitti.
Ben eve gidiyorum.
İyi, eve kaçın. Squid Game gelmesin yanınıza. Ne yapıyorsun Asya? Ağzında dolu hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir daha benden habersiz buralara gelme. Şimdi biz geri nasıl döneceğiz eve buradan? Nasıl döneceğiz? Baba da gelirse şimdi sihirli çemberden geçip. Değil mi? Nasıl geçeceğiz şimdi biz buradan? Bak hem de soğuk burası.
Evet. Bu tarafta malzemeler var.
Evet Asaf.
Bu tarafta da
Biz şimdi eve nasıl döneceğiz? Bir bilginiz var mı?
bilmiyorum.
Yani burada kaldık.
Aa.
Squid Game'in dünyasında kaldık. Ne yapacağız?
Oh. Bilmiyorum.
Niye geçtiniz benden habersiz geldiniz? Çocuklar ah çocuklar. Asya nereye gidiyor şimdi Squid Game bebeği onu kaçırırsa? Asya kaç, Squid Game bebeğe geliyor Asya. Asya kaç. Onunla mı savaşacaksın? Wow. Asya sen de bulmalısın hemen. Şimdi dur Squid Game bebeği gelecek hemen onunla savaşın tamam mı anneciğim? Tamam mı? Çocuklar geldi. Asaf hemen önünde anneciğim. Hemen. Aha, Asaf evet evet Asaf evet. Evet şu an bak eğildi düşecek şu an evet. <clears throat> Aa ne yapıyorlar ya? Hii. Hemen vurun kaçın hemen kaçın saklanın saklanın gelin saklanın. Saklanın. Ne yapıyorsun? Plan mı yapıyorsun oraya?
Evet.
Ne açıyorsun orada? İçine düşsünler diye değil mi?
Asaf sen ne yapıyorsun?
Ben de kum açıyorum.
Kumaçın içine düşsünler, tamam mı?
Tamam. Ben nereye açsam acaba?
Evet.
Ben şuraya açacağım.
Hadi aç bakalım. Aa evet tamam işte burada açın hemen, şimdi onlar gelir buraya düşerler.
Ay ay düşüyor. Bir düşüyor. Burada delik var.
Nasıl açıyorsun? Hani buraya nasıl gelecekler buraya? Kapana mı girecekler?
Ne diyor? Yaptım dikkatli. Üstüme kum attım ya.
Ha yapmayın öyle ama. Siz. Hey çocuklar.
Anne belki oradan çıkabilirim.
Hii, aa gizli bir yer. Bir bakalım. Aa nasıl bir yer? Çok gizli. Nasıl çıkacağız oradan?
Aa, burası cadının evi.
Cadı mı? Ay burası çok korkunç ama. Nasıl çıkacağız buradan? Bak buradan da bir giriş var. Acaba biz yolumuzu nasıl bulacağız? Buradan mı gideceğiz? Acaba buradan mı?
Gelin anne gelin.
Nereden gideceğiz?
Gelin. Burada. Gel ben bir yol buldum.
Nerede buldun?
Burada çok güzel bir ev var. Acaba burada, burada şey var ya, şurada delik var.
Nerede?
Şurada da babamız gelecek ya buraya.
Evet bence de biz bence.
Bak bunu uyuduk, bunu uyumadık, bunu da uyumadık.
Hı hı.
Bunda babamız gelecek. Belki babamız bizi eve getirebilir.
Evet bence de baba şimdi o da geçer sihirli yerden gelecek sonra bizi alır gider değil mi Asya?
Amca, amcamın, amcamın arabasıyla getirir, biz amcanın arabasıyla götürebilir.
Hı hı. Evet.
Bırak
O zaman şimdi zaten Squid Game'ler gittiler değil mi?
hiçbir yere git, bırak hiçbir yere gitmezse biz denize gideriz.
O zaman Squid Game'ler bir
Game'de kaçmak oyunu oynayacağız. Evet.
çocuklar kaçın saklanın, bir daha da sizi bulamaz zaten.